Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fisler marka düdüklümüzün contasını değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Contamız buradaydı ve oradaki conta arızalı olduğu için buradan su kaçırmaya başladı. Yani çorba pişirirken yukarıya doğru su fırlattığını düşünün. Bu eski contamız, kopan parça zamanla yıpranabiliyor. Bu da yeni aldığımız parça. Kargomuz da geldi şöyle. Kargo paketimiz ve buradaki hediye paketinin içine koymuşlar. Bu şekilde takmamız yeterli. Elimizle iyice bastıralım. Düdüklümüzün modelini göstereyim şöyle. Fisler, Vitavit. Burada da bazı yazılar var ama bununla arattığınız zaman internette karşınıza bir şey çıkmıyor. Bu şekilde arkadaşlar, toplamda doksan liraya mal oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.